Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Elis Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, tasarımcıyım.
Çok güzel. Ne tasarlıyorsunuz?
Evet. Dijital tasarım üzerine. Grafik tasarım, animasyon.
Ha. Ay ne kadar güzel.
Evet.
Nerede, bir yerde mi, freelance mi yapıyorsunuz?
Şu anda freelance'im.
Evet.
Bir master yapma planım var.
Çok güzel.
Evet.
Yurt içi, yurt dışı?
Yurt dışı, yurt dışı demişken çok kısa bir selam göndersem.
Tabii ki.
Öncelikle Denizli'deki anneanneme, dedeme.
Yurt dışı deyince Denizli'ye bağlaması çok iyi gerçekten.
<laughs>
Harika başlangıç. Evet.
İngiltere'deki teyzemlere, İrlanda'daki erkek arkadaşıma ve ailesine, bir de İzmir'deki en yakın arkadaşım Damla'ya.
Çok güzel. Biz de çok selam söylüyoruz.
Öpücükler.
Birleşmiş Milletler toplantısına çevirdi burayı Elis Hanım. İrlanda'da erkek arkadaşınız, İngiltere'de teyzeniz, İzmir'de Damla Hanım.
Evet. Evet.
Neydi? Aileniz neredeydi?
Anneannemler de Denizli'de.
Denizli'de de anneanne.
Denizliliyim ben de.
Denizlilisiz.
Evet.
Denizli li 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 li.
<laughs>
Li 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 li. Bir süre sonra ben
O şaka gelmezse olmuyor.
gerçek.
<laughs>
Ay ben Polatlı'da yapmaya başladım bunu. <laughs> Denizli'ne yeni başladım Denizli. Şimdi Elis Hanım, Elis'in anlamı ne?
Elis güzel bir çiçek.
Evet.
Güzel bir ev çiçeği.
Ha.
Yılda birkaç kere de açıyor.
Ne güzel. Renkli bir çiçek mi?
Bayağı evet, çok renkli.
Kokusu var mı?
Var ama çok da değil.
Çok da yerinde.
Evet, biraz.
Anladım.
Güzel bir çiçek ama.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında ben el işi çok seviyorum.
El işi.
Örgü olsun bana.
Aa.
Boya olsun, duvar boyamak olsun. İşte tuval boyamak olsun.
Duvar boyama. Evet, boyamak deyince böyle alıp fırçayı labada labada mı yoksa bir şeyler mi çiziyorsunuz?
O da var, o da var. O da var. Evin duvarlarını ben bir 3-4 ayda bir farklı renklere dönüşümlü olarak evet.
İkisi de var. Gerçekten mi? <laughs> Sıkılıyorsunuz demek ki insanın biraz.
<laughs> Biraz var evet. Bir iş arıyorum kendime hem.
<laughs> Harika. Ne güzel. Peki boyama dışında, el işi dışında böyle dışarıda yaptığınız bir şey var mı?
Dışarıda, ya ben biraz evciyim aslında.
Ha.
Yoga çok seviyorum. Ben 3 yıldır spora yazılacağım mesela.
Ama yoga yaptığınız için gerek kalmıyor mu?
Evet işte. Biraz da üşengeçlik var.
Biraz da üşengeçlik var.
Yarın dedim, yarın ben spora yazılacağım kesin.
Yarın o da bize kısmet oldu sevgili izleyenler.
Yarın.
Gördünüz mü? Ama İrlanda'da erkek arkadaşınız var.
Evet ben...
Mesela oraya gitmeye de üşeniyor musunuz?
Yok, ben 3 gün önce döndüm zaten.
3 gün önce döndünüz.
Evet.
Harikulade. Erkek arkadaşınız ne yapıyor orada?
O video işleriyle uğraşıyor. Kameraman kendisi.
Aa ne güzel.
Evet. O da gelecek ziyarete beni yakında.
Peki Türk vatandaşı mı?
Yok, oralı.
Ha zaten yabancı bir bey.
Evet.
Aa hem de. Nereden tanıştınız Elis Hanım?
Evet. Ben Erasmus'a gittim oraya.
Ha, Erasmus'a gittiniz.
Ben Erasmus yapmaktan okulu bitiremeyenlerdenim.
Erasmus yapmaktan mı erkek arkadaş? Sanki <laughs> o daha etkinmiş gibi.
<laughs> Yok yok, gayet.
Aynen.
Derslerime her gün gidiyordum.
Çok güzel.
Sınavlarımın hepsini verdim.
Erasmus'la tanıştınız.
Evet, öyle oldu.
Çok güzel. Harikulade.
Neyse, peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeleri kelime oyunuyla sevdim ben aslında.
Evet.
İşte Türkiye'de yaşarken annemle hep zaten yemek sonrası açılan programlardan kelime oyunu.
Hı hı. Ya ne güzel.
Bir de şey var işte, hadi ben bunu bildim çok iyiyim, kendini kanıtlama isteği hani.
Ha.
Oradan biraz da geldi başladı bende bu kelime sevgisi.
Ha ha.
Çok iddialı değilim ama iyi vakit geçirmeye geldim diyeyim.
Harikulade iyi yaptınız. O zaman ufak ufak başlayalım mı bakalım neler oluyor? <laughs>
Ya Şeref Bey çok yüksek koydu çıtayı ya. Onu ne yapacağız?
Elis Hanım, size kötü bir haberim var. O kadar da yüksek değil <laughs> o çıta şu an.
Çok stratejik ilerledi kendisi.
Yani akıllıca ilerledi diyebiliriz. Çok heyecanlıydı çünkü ama şu an mesela sizin alabileceğiniz 25 harf var.
25. Güzel.
Şeref Bey'i geçmek için.
Tamam. Arada bir hatırlatın bana 25.
25 harfiniz olduğunu mu? <laughs> Tamam. <laughs> Peki. O zaman yavaş yavaş başlıyoruz. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çok hızlı olan, atik.
Harf alayım.
Buyursunlar. S. Çok hızlı.
Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha. İ.
Seri.
Seri doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. İbadet yerlerinde öğüt niteliğinde dini konuşmalar yapan kimse.
İmam.
Değil.
Değil.
Öğüt veriyor.
Vaiz.
Vaiz doğru cevap. Beş harflere geçtik. Fransızca kökenli. Tek kelime yine. Gelsin bakalım. Üzerine bir cismin ışık yoluyla görüntüsü düşürülen, saydam olmayan düz yüzey.
Saydam değilse
Üzerine bir cismin ışık yoluyla görüntüsü düşürülüyor.
resim.
Değil. Üzerine düşürülen. Neye bakıyorsunuz siz?
Üzerine ekran bakıyorum, ekran.
Soruyu. Buyurun. Ekran doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli yine tek kelime. Hadi buyurun. Bir devletin yönetim biçimi.
Harf alayım.
Buyursunlar. J.
Rejim.
Rejim doğru cevap. Altı harflere geçtik. Fransızca kökenli bir gastronomi terimi. Gelsin bakalım. Erken acıktı bu sefer. Tatlı ve tuzlu hamur işlerinde kullanılan küçük kare biçiminde yağlı bir hamur türü.
Milföy.
Milföy doğru cevap. Ay bir de severim ki. Altı harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar.
Gereksiz ve yararsız söz anlamına gelen bir söz dizisi.
Boş laf.
Boş laf doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Karayollarının kenarlarına yapılan korkuluk.
Ay biliyorum ben onu.
Tabii ki biliyorsunuz.
Barajımsı. Harf alayım.
Yo, tabii ki. Aldık bir tane harf.
Bariyer.
Bariyer doğru cevap. Elis Hanım 3300 puanımız var. Tam yarışmanın ortasındayız. Maşallah. 2 dakika 36 saniyemiz var. O da gayet iyi bir süre. Daha 21 harf alabilirsiniz.
Güzel.
O yüzden sakin, atak geçirmeden, yani böyle bildiğinize, hani demin mesela Şeref Bey'in patlama nedeni bir avuçta laps diye basmış olması.
Evet. Evet, evet.
Öyle bir şey yapmadığınız sürece fena gitmeyeceğiz gibi.
Yok, aklım tutulmazsa iyi.
İnşallah tutulursa da biz sizi sallayacağız, merak etmeyin.
Teşekkürler.
Efendim devam ediyoruz 7 harflilerle. Yapım eki almış bir kelime geliyor şimdi. Bakalım sorusu nasıl sorulmuş. Mecaz anlamda geçici olmayan, sürekli olarak kalıcı.
Demirbaş.
Değil sakın. Tek kelime dedim zaten. Mecaz anlamda geçici olmayan.
Geçici olmayan, kalıcı.
Mesela yurda geçici olmayan süreyle döndüm demeyiz de ne deriz? Siz şimdi Erasmus'a gittiniz ya, döndünüz.
Evet. Tek yön.
<laughs> Hayır, değil, harf alın.
Harf alayım.
<laughs> T. Nokta nokta dönüş.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L. Kalıcı.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık. İ.
Temelli ya.
Temelli ya. Doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. Bir sıfat sormaya karar vermiş editör. Sorsun bakalım sıfatımıza. Esnek anlamına gelen Fransızca ve Arapça kökenli bir sözcük.
Bükülebilen, esnek.
Evet.
Nedir? Flexible'dır ama o değil.
Evet, onun Türkçesi nedir?
Evet.
Tam olarak flexible'ın Türkçesi değil.
Esneyen. Evet. Esneyen, ne esneyen, ne esneyen. Harf alayım.
Aldık bir tane harf. L.
Bükülebilen.
Değil, evet. Harf alın siz.
Harf alayım.
Aldık efendim harf. T.
Hiç çıkmadı.
Çıkacak.
Harf alayım.
Aldık efendim. E.
Elastik.
Elastik, bir harf eksik.
Elastiki.
Elastiki doğru cevap.
8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. İkinci kelime edat. Hadi buyurun. Kısa boylu ve çok şişman vücut tipini betimlemek için kullanılan bir mecaz söz. Yani.
Gibi.
Ha.
Bodur. Ne gibi?
Ne gibi? Kısa boylu ve çok şişman. Ha.
Duba. Gibi.
Gibi bir şey.
Aa.
Ama duba değil. Evet.
Biraz yardımcı olun.
İşte aslında kısa boylu ve çok şişman.
Kısa boylu, çok şişman.
Çok şişman. Oo, nokta nokta olmuşsun ya. Bu ne hal falan.
Bir duba geldi aklıma. Gibi.
Evet.
Ne gibi?
Yuvarlak, geniş, silindir şeklinde düşünün.
Varil gibi.
Değil, onun ahşaptan yapılanı.
Of.
Of yok, cevap verin.
Fıçı.
Fıçı.
Fıçı bastım değil mi? Fıçı gibi, fıçı gibi.
Evet, fıçı gibi. Doğru cevap.
Ay.
Yine yüreğimize iniyordu sevgili izleyenler. Son anda ipten döndük. Geçmiş olsun. 9 harflerdeyiz. 2 kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Önemli bir olayı veya zaferi anmak amacıyla yüksek ve tek parça şeklindeki kaya.
Anıt taşı.
Değil.
Anıt.
Ama güzel düşündünüz. Semt var.
Çok semt var. Harf alayım ama sondan gelsin.
Aa, oldu mu? Güzel yerden geldi. İki kelime. Hızlıca harf alın.
Harf alayım.
Evet. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Tamam artık.
Tamam artık.
Tamam artık, evet.
Anıt var burada.
Anıt yok.
Anıt yok. Zafer anmak amacıyla yüksek ve taştır.
İşte kaya yazıyor zaten. Nedir efendim o? Evet.
Ne taş?
Evet.
Dikili taş.
Dikili taş doğru cevap. 3 tane soru var. Şu an size soracağımız 10 saniyeniz var.
Çok kötü.
Çok kötü değil ama hızlı olması lazım.
Hızlı olmam lazım. Tamam.
Ve çok hızlı olması.
Zorlar mı?
Bana değil ama. <laughs> Çünkü ben cevapları görüyorum.
En güzeli.
<laughs> Yani olmayacak iş değil.
<laughs> Tamam.
Ama yani tabii harf alma ihtiyacınız olur diye öngörüyorsanız yani iki harf alıp öyle yapıştırın.
Tamam.
Süreyi durdurun.
Tamam.
Efendim iki kelime ve mastarla bitiyor ilk istediğimiz cevap. 9 harfli gelsin bakalım. Ününü şanını her yere yaymak.
Harf alayım.
Harf istedi ya. Evet. S çok güzel yerden geldi.
Mak. Ne yapmak? Her yere yaymak.
Ah. Güzel yerden geldi. İki kelime. Yani Ününü, şanını her yere yaymak
Dillere düşmek gibi.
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 Kötüsü de vardır bunun. Kötü nokta nokta da denir.
Şan, şöhret.
Bayağı işte ne bileyim o kötü biri olarak nokta nokta. Ay ya, patladığımız yere bakınız ya. Nam salmak olacaktı. Üzgün alkış yendi. Harika. Çok güzel.
Canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun Elis Hanım. Ama hiç hak etmediğiniz bir patlama oldu bu. Stratejik davranamadık çok.
Biraz fazla özgüven.
Biraz yo, süreye dikkat etmedik ya. Ondan oldu. İki tane sorumuz var. Prestij soruları. Bunları paketleyip öyle çıkalım buradan. Buralarda da patlamayalım.
Umarım.
Umarım öyle olacak, merak etmeyin. Efendim ilki istediğimiz cevapların ilki iki kelime ve 10 harfli. Gelsin bakalım. Vücudu dış etkenlerden koruyup geceleri huzurlu bir şekilde dinlenme imkanı sunan portatif bir ürün.
Harf alayım, harf alayım.
Ne gerek vardı harfe?
Ama bir saniye, of, evet. Dış etkenlerden koruyup geceleri huzurlu bir şekilde.
Sakin olun. Dış etkenlerden koruması için demek ki dışarıda kullanılıyor bu. Geceleri huzurlu bir şekilde dinlenme imkanı.
Kamp çadırı.
Daha odaklarsak, yani daha sizle ilgili olursa.
Uyku tulumu.
Uyku tulumu doğru cevap. Son bir sorumuz var. Efendim tek kelime Fransızca kökenli bir sıfat. Hadi bakalım. Olur bu iş. Gelsin. Belli ilkelere ve kurallara uyan dizgeli
Harf alayım. Düzenli, tertipli, sistematik.
gibi bir şey. Sistematik doğru cevap. Elis Hanım sistematiği bildiniz de yani orada mı patlanır ya? Nam salmak gerçekten canımıza okudu.
Evet.
6500 puan aldınız. Orada patlamasaydık 8000'in üstündeydik büyük ihtimalle.
Ay gerçekten.
Evet, bayağı iyi yarıştınız çünkü bana sorarsanız. Ayağınız alıştı diyelim. Zaten artık ülkemizdesiniz. Belki yine uğrarsınız arada.
Gitmeli gelmeli olsun.
Tamam işte döndüğünüzde uğrayın. Onu diyorum Elis Hanım.
Evet, anlaştık.
<laughs> Tamam. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler Elis Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.